Arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta zombilerin, iskeletlerin, köylülerin mekanına gideceğiz. Derinlikte bir yerde. Ee, soyunma odasında karakterimiz Alex'miş. İşte yeni oluştur. Tamam, ee, oluşturduk. Şimdi Minecraft yükleniyor. Ağzında Creeper var. Tamam, yükleniyor. Yıldırım çarpan domuzlar zombileşmiş piglinlere dönüşür. Yardımcılar müziği sever ve bu düzen, bu yüzden nota blokları ile etkileşime girerler. Sen de başlasana. İş için doğru aletleri kullanın. Odunu bir baltayla kırmak ellerinizi kullanmaktan çok daha hızlıdır. Bebek kaplumbağalar hayatta kaldı. Tamam, başladık. Sonunda. Sonunda. Hızlı koşuya basalım. Güneş batıyor mu ya? Batsa zaten kötü olur çünkü her yerden zombiler basılmaya başlar. Tamam, koşuyoruz. Mekanın yerini ben biliyorum zaten. Tamam, işte. Buradan küçük görünür. Eminim herkes küçük görmüştür burayı. Tek gerçek olsa ya. İnsan dünyadan korkar. Fobilerim oluşur. Şimdi daha zaten az canım var. Oyunda iskeletlerin şey var. Falan var. Oku var. Bende hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Oha oğlum. yedi tane biz merdivenden atlarken bu kaç tane şeyden atladım. Canı gitti bir de. İşte. Şimdi başınız dert. Ben döverim bunları. Oha oğlum. Ne yaptıysa artık. Koş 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 koş. Oha oğlum, kötü bir yere girdim ya.
Yeniden doğalım. Bu son deneme. Koşalım biraz ya. Hızlı ol sen de bir. Dur saniye. Do- doğru yoldan mı gidiyoruz? Bir denize bakayım. Oradan anlarım ben. Tamam. Şimdi evet buradan. Şu dağı görünce artık anladım nereye gideceğimizi. Ulan yavruya bak be. Annen yabancılarda konuşma dememiş miydi? Lan. Ulan kıyamam be. Bunun baltaya benziyor. Çekice benziyor bakınsanıza. Git hadi. Ananın yanına. Oyunda tek başımayım. Üzücü değil. Zaten çok kişi olsaydık hepsinin yüzünden bunu yap, onu yap. Ondan sonra şey olurdu yani. Bir hedef yaparlardı. Buralara gidelim mi ya? Ugh, Creeper var burada. Beni gördü galiba. Görmemiş. O görmesin bak. Oh, gördü bir tanesi. Koş koş koş. Bu örümcekler şeydi ya. Bir tane mod var, onu açınca sana hiçbir şey yapmıyorlar. Bir de ölümsüz oluyorsun. Sadece onları sen vurabiliyorsun. Oyunda kılıç yok. Eşya yok. Blok yok. Çünkü o modu yapmayı bilmiyorum. Oh, geldi yine bu gerizekalı. Ulan benim seninle işimiz var. Video çekiyorum ben sadece. Ulan. Ayıp ulan. Gerizekalılar. Sanki burayı defnetmeye gelmiştim. Keşfediyordum mal. Nereden vuruyor oğlum bu? Aa, ah, öldük. Arkadaşlar az önce videoyu sonlandıracaktım ama sonlandırmıyorum. Bu son. Yemin ederim artık bu son. Çünkü biraz şey oldum ya, rahatsız oldum. Kılıçsız nasıl vurmayayım ya? Adamım ya. Haksızlık.
Bir de buradan bir atlıyormuşum. Oh! Oh, düştüm. Tamam o zaman. Söz vermiştim. Oyunu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkisinden birini yap yapmayı unutmayın. Yani isterseniz like atın, isterseniz abone olun ama yapın bunu. Çünkü emeğim boşuna harcanmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videoda görüşürüz.